Peki sence sen neden sekizinci oldun? Nerede hata yaptın?
Ben mesela yani kendi hissiyatımla ilk sezonumu karşılaştırıyorum. Herkes diyor ki yok işte ilişkine sahip çıkmadın, yok tam işte o olmadı, kendini çok göstermedin, çok ekran önünde değildin. Yani ben mesela e, bu sene sakatlıkla başlayan bir Survivor sürecim oldu. Sonra tekrardan oyuna döndüm. Sonra tekrar yarışmanın sonlarına doğru sakatlandım. Kendi içimde sakatlanmak beni psikolojik olarak biraz düşürdü. Bu düşürüşüm e, ekranda da böyle çok hani kafamda soru işaretleri, nasıl olacak, nasıl ilerleyeceğiz, İstediğim performansı koyamıyorum, daha hızlı koşabilir miydim belki, işte kafam ayağında ya da dizinde olmasaydı daha iyi atış yapar mıydım belki. Yani bir şeyleri düşünmek yarışmada aslında çok iyi bir şey değil.
Hı hı.
Daha çok kafanın daha temiz, fresh olması gerekiyor.
Temiz. Hı hı.
Ee, ben de mesela o noktada birazcık hani sakatlığımı düşünüyorum, nasıl sonuçlanacağını düşünüyorum. Acaba bu sakatlığım daha ilerler mi? Bugünkü parkurda mesela dizimi yanlış bir şekilde basıp işte kırılır mı, kopar mı? Hep bunları düşündüğüm için istediğim performansa erişemedim.
Hı, bunlar da yansıdı herhalde.
İstediğim performansa ha, erişemeyince de e, biraz da kendimi böyle rahat hissetmedim. Yani ya tam istediğim performansı koyamıyorum.
Hı
Nasıl bir gün olacak? İşte bir hafta sonrasını tam görebiliyor muyum? Olur mu olmaz mı falan. Ama ilk sezonumda istediğim performansta çok güzel yarıştım.
hı.
Hani bu istediğim performansın getirmiş olduğu bir özgüvenle de hani daha rahattım. Kendimi daha iyi hissediyordum.
Hı hı.
Hani bu sene biraz o eksikti. Yani kendimde o eksiği görüyorum ama